Oo Muammer hayırlı olsun, barışmışsınız. Ne güzel etmişsiniz öyle.
Sağ ol.
Sağ ol.
Bu kasabaya örneksiniz, örnek. Vallahi helal olsun size.
Çok teşekkür ederiz. Elimizden geldiğince örnek olmaya çalışıyoruz. Ne oluyor ya?
Hüseyin emmi, Muammer emmi. Ne örüyorsunuz?
Ne örüyorsak ne örüyorsak sen ne? Çekil yolumuzdan.
Ya bak, yolun gavur tarafına konuşlanmışsın. Müsaade et de geçek.
Duydunuz mu? Hasan'ın evini köstebek yuvasına çevirmişler.
Bize ne?
Ee, biz de Hasanların evinin bekçisi miyiz? Çekil lan yolumuzdan.
Şu Allah'ın işine bakın ki yaklaşık olarak Hasan'ın evinin köstebek yuvasına çevrildiği zaman diliminde siz de meydandaki kutlamaların ortasında çıkıyorsunuz. Hayır, şöyle bir kuş bakışı baksak Hasan'ın evi meydan. Hiç uzak değil emmiler. Hiç uzak değil.
Ya bırak kuş bakışını. Sen geç çay dağıt.
Ya biz dedik ya organizasyonun bir parçasıyız. Barışmamızı ilan ettik diye. Daha ne uzatıyorsun sen ya?
Hüseyin emmi, Muammer emmi. Gözüm üstünüzde. En ufak bir zenginleşme emaresi görürsem yakanızdayım. Görüşürüz.
Konuştuk.
Patavatsız Rıfat ya. Kellerin Rıfat ya. Şu insanlığın hayatından bir çık da insanlığa hayrın olsun ya. Çık git, çık git. Bu yaştan sonra düştüğümüz duruma bak.